Evet efendim, hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam çok da e, vaktinizden almayacağım. Şimdi müsaadeniz olursa hızlıca seyircilerimizden gelen, yine programımızın tanıtımlarına gelen soruları arkadaşlarımız editoryal bir dille hazırlamışlar. Kas ve iskelet sistemi hastalıklarında e, rejeneratif tıp uygulamaları nelerdir diye sorarlar hocam.
Evet. E, insan doğduktan sonra yaş aldıkça kasları ve dokuları aslında e, yavaş yavaş dejenere oluyor. E, çocukluk, ergenlik, gençlik, orta yaş, yaşlılık olarak devam ediyor. Yaşlandığımızda bu dejenerasyonları rejenere edecek vücudumuzun kapasiteleri azalıyor. Azaldığı için de e, bizim genelde ortopedi doktorlarının karşılaştığı de, eklem dejenerasyonları karşımıza çıkıyor. Diz en önemli, en sık yaşadığımız eklem dejenerasyonu.
Çok da ciddi bir sorun.
Çok ciddi problem.
Yürüyemezsin, oturamazsın, kalkamazsın.
Evet, genelde işte yaş ilerledikçe. E, ancak bize genç yaştayken alarmlar veriyor bu durum. Genç yaştayken dizlerimizde ağrılar, e, kilitlenmeler, takılmalar olabiliyor. Bu olduğunda bu iş ilerlemeden rejenerasyon kapasitesini artırmamız gerekecek. O yüzden rejeneratif tedavilere yönleniyoruz. Çünkü artık e, bu vücudumuzun kendi kapasitesi biterse artık rejenerasyondan söz edemeyiz.
Evet.
O zaman ameliyatlık tedaviler olmak zorunda kalıyor. Bunlar da ağır tabii ki. E, genelde bizim insanlarımızın da korktuğu e, bir tedaviler, hakikaten ağır ameliyatlar. Ancak tabii çok yüz güldürücü. Dünyadaki en iyi sonuçları veren e, te, ameliyatlar bunlar. Ee, özellikle kalça kireçlenmelerindeki kalça protezleri, diz protezleri e, bu yüzyıl kalça e, protezi yüzyılı seçildi Amerikan ortopedi cerrahları tarafından.
Evet.
Çok yüz güldürücü, ancak o aşamaya düşmeden, zamanında fonksiyon kaybı yaşamadan günlük hayatımızı idame ettirebileceğimiz şekilde rejenerasyon tedavileri artık popüler olmaya başladı.
Evet, yapmak lazım.
Evet.
Peki hocam aslında erken teşhisten bahsediyoruz. Yani bir rahatsızlık hissettiğinizde illa bu yataktan kalktığınızda yere basamayacak duruma gelecek hali beklemeyin diyorsunuz.
Evet.
Yani lütfen bir ne derler, hayatın doğal akışına, yani bundan geçen hafta yaşamadığınız bir şeyi bu hafta yaşıyorsanız hekime gidin ki bu süreç protezlere kadar gitmesin mi diyorsunuz?
Evet. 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 Çok ciddi problemler oluşturabilir. Evet.
Evet.
E, e, örnekler üzerinden gidelim.
Lütfen.
E, bir diyelim genç orta yaşta e, bir e, erkek yani hastamız. E, diz ağrısı var, dizinde takılması var ve bunu ihmal ediyor. Problemin ana kaynağı diyelim ki menisküsteki küçük bir yırtık. Nasıl olmuş? Dejenerasyon sonucu olmuş. Travmatik olabilir. Bunun bir an önce tedavi edilmesi gerekiyor. Bunu ihmal ettiği andan itibaren dizde deformiteler, kemik deformiteleri gelişmeye başladıktan sonra artık yani ne kadar rejeneratif tedavi yaparsanız yapın hiçbir işe yaramıyor. Bundan sonra da artık bizim cerrahi yönümüz açığa çıkıyor. Bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Bu çok da aslında istediğimiz şeyler değiller. Zaten bizim insanımızın da korktuğu tedaviler. O yüzden bunlardan önce mesela diyelim ki bir hastamız geldi. Orta yaşta bir menisküs yırtığı var. Başka da bir şeysi yok. Dejeneratif bir yırtık. Biz muayenesini yaptıktan sonra eğer yırtık parçanın eklem içinde bir mekanik problem oluşturduğunu görüyorsak bu rejeneratif tıpla olmaz. Mekanik problemi önce yine minimal invazif, yani küçük artroskopi dediğimiz kalemin ucundan daha ince kameralarla eklemin içine girip orayı temizleyip sonra oluşan dejenerasyonu o zaman bir rejeneratif tedaviyle yapmak gerekir.
Yeah.
Çünkü görülen menisküs yırtığı aslında altında dizin tamamının dejenere olduğu bir sürecin başlangıcı. Bu bir başlangıç.
Evet.
O yüzden e, ihmal etmemek çok önemli.
Önemli. Hocam son dönem, son dönemlerde hayatımıza giren bir kök hücre kelimesi var.
Evet.
E, diz kireçlenmelerinde kök, kök hücre tedavilerinin uygulandığını duyuyoruz. Nasıl uygulanıyor bu?
E, çok başarılı tedavi yöntemleri bunlar.
Yine geç kalınmamış şeylerde mi oluyor bu?
Geç kalınmamışlar da olmak gerekiyor. Biz e, kireçlenmeleri dört evreye ayırırsak e, ilk baştaki bir ve ikinci evrelerde yapmak gerekir. E, üç ve dörtte maalesef. Yani üç ve dörtte müdahale edeceğiz cerrahi, sonra bu tedavilere geçeceğiz. E, kök hücre kemik iliğinden alınabildiği gibi e, insanın cilt altı yağ dokusundan çok kolaylıkla alınabiliyor. E, bunu alıp bir işlem haline getirip e, mezenşimal kök hücreler elde ediyoruz biz. Bu elde edilen mezenşimal kök hücreler de o bölgeye enjekte edilerek bir rejenerasyon süreci başlatılıyor. E, ancak işte dediğim gibi olayın kritik aşaması burada. Biz ekleme cerrahi bir müdahale yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bir mekanik problem oluşturan E, bir orada bir şey gördüğümüzde menisküsten bir parça, bu mümkün değil.
Evet.
E, kök hücrenin onu onarması. Ancak biz onu cerrahi olarak aldıktan sonra geri kalan kısımların onun onarılması açısından rejeneratif tıp çok önemli.
Önemli.
Burada tamamlayıcı olması çok önemli. Hani sadece o yapıldı, yapıldıktan sonra değil devamı. Hatta belki hasta ameliyat oldu. Bir sene, iki sene hiç şikayet olmadı. Baktık üçüncü sene başladı. O zaman devreye girmek lazım.
Lazım.
Tabii.
Peki hocam, e, şimdi disk kireçlenmelerinden ya da işte disk protezine kadar giden hastalıklardan bahsettik ama ortopedik hastalıkların başka neresinde kök hücreye başvuruyorsunuz siz hekimler?
Hemen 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 tümünde yapılabilir. Özellikle mesela aşil tendinitlerinde çok önemli. Aşil tendonu genelde dejenere olunca ağrı yapmıyor ve bizim hafta sonu savaşçıları dediğimiz halı saha ekiplerinde e, bir anda aşil tendonu koparak geliyor hastamız. Yani bunu kopmadan önce çözümünü bulmak lazım. Hele aşil tendonu ağrı yapıyorsa, ağrı yaptığı yerde bir dejenerasyon tespit edildiyse bu dejenerasyona muhakkak müdahale edilmeli. Muhakkak. Bu müdahale de ilaçlı olamaz. Mümkün değil. Yani ödem giderici, antiinflamatuar veya halk arasında bilindiği tabirle ağrı kesicilerin hiçbir faydası yok.
Evet.
O bölgeye orayı iyileştirecek bir şey yapmak lazım. Fizik tedavinin hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Çünkü o bölgede yağlı dejenerasyon oluşuyor.
Ama hocam fizik tedaviciler sonra bize şey olmaz değil mi?
Ee, yok, fizik tedavi benim en sevdiğim branşlardan birisi.
Yani real tıbbi bir şey konuşuyoruz. <laughs> Evet hocam.
Böyle şey yapalım. Çok faydalı elbette. Ee, rehabilitasyon süreci dejenere olmuş e, bir eklemde, bir şeyde hiçbir faydası yok.
Ama bu alanda, bu tarafta çok yok. Yok.
Kas güçlendirmeler hastanın ağrıya karşı toleransını arttırıyor. Evet, hastanın ağrı eşiği yükseliyor. Evet, kasları güçleniyor. Çok güzel. Ancak orada gözle görülür bir iyileşme olmuyor. Yani hani e, ben hep şeye benzetirim. Arabamızın lastiği patlamış.
Ay hocam aynı örneği verecektim biliyor musun?
Araba <laughs> evet, ben, ben hem hava basıyorsun, kaçak devam ediyor.
Hava basıyorsun ama kaçak devam ediyor mu? Evet.
Hayır, havada basmıyorsun. Benzin deposuna çeşitli katkılar ya da motor yağına çeşitli katkılar yaparak e, lastiğin iyileşmesini bekliyoruz. Mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil. E, ya bu hayat kalitesini düşüren bir şey. Çok feci bir şekilde. Özellikle hanım e, danışanlarımızda, hastalarımızda olan bir şey.
Evet, kadınlarda evet.
Evet, evet maalesef hayat kalitelerini e, ya çarşıya pazara gidemiyorlar. E, konu komşuya gidemiyorlar ev hanımları.
Doğru, doğru.
Gün yapamıyorlar.
Hocam yine bu arada karıştırılan bir şey, ben yani çok birbirine benzetiyor bence kişilerde. P R P'yi de çok kök hücre, P R P karışımı da var. Süremiz de azalıyor biraz sizin... E,
O biraz e, doktorun tecrübesine bağlı burada.
evet.
Kök hücre biraz maliyetli.
Ortopedi rahatsızlıklarında P R P kullanılıyor mu?
P R P çok sık kullanılıyor. İşte saç ekiminden genelde böyle yüz gençleştirmeye kadar başlayan süreçte Görülmüş ki rejenerasyonda P R P'nin çok önemi var. Biz hatta P R P'nin daha da etkilisi olan eksozom tedavilerini e, öneriyoruz.
Evet, onu da soracaktım hocam.
Çünkü P R P'de eklemin içine bir on günde bir enjeksiyon yapılıyor. Eklemin içine yapılan enjeksiyon ağrılı bir işlem olabiliyor. Hastalar için sıkıntılı bir durum olabiliyor. Anksiyetelerini arttırıyor. Stres seviyelerini arttırıyor. E ne yapıyoruz? Eksozom denen tedaviyle e, daha güçlü bir P R P, yani otuz, yirmi kat, otuz kat, kırk kat daha elde edip o içindeki eksozomları, e, P R P zaten eksozomlarla iş gören bir şey. Eksozomun tanımını yapmayalım.
Evet.
E, isteyen, merak eden oradan bakabilir internetten.
Evet. Araştırabilirler.
E, daha iyi bir yanıt alıyoruz tek bir enjeksiyonla. Kök hücre pahalı olabiliyor. Bazen e, çok gerekmeyebiliyor. O yüzden hani cost effectivity açısından daha uygun tedavi P R P, eksozoma yönelmek çok çok daha mantıklı.
Peki, ama pahalı da olsa gerekiyorsa o da kullanılmalı.
Gerekiyorsa kesinlikle, tabii ki, elbette.
Peki. Vallahi hocam çok keyifliydi sohbet.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ağzınıza sağlık. Zaman ayırdınız. Stüdyolarımıza kadar geldiniz.
Çok sağ olun.
Pazar sohbetine konuk ettiğimiz e, her hekimimiz, her konuğumuz bizim için çok kıymetli. Çünkü en kıymetli şey olan zaman ayırıyorsunuz. Ee, umarım tekrardan bu stüdyoda görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Tabii seyircilerimize de söyleyelim. Soru ve görüşleriniz varsa konuklarımıza, hocamıza ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp hattımızdan soru ve görüşlerinizi iletirseniz alanında uzman konuklarımıza mutlaka iletiyor olacağız. Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.